Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Larry ile Lawrie Pro'su olacağım. Evet, yanlış duymadınız. Bütün maçları Larry ve Lawrie ile gireceğim. Crow Pro'su oldum videosu gibi aynı. Bu video da çok güzel olacak. Larry ve Lawrie'yi de çok seviyorum. Haritalara göre seçeceğim. Mesela Savaş topu. Çok duvar yok ama iyi olabilir. Yine de var ya. Başlayalım o zaman. Oo, takma. Mega kutu deri geldi. Hop hop hop. Allah, Edgar. Oo. Hop. Ha. Allah. Ben onu. Bu arada Colt galiba APK. APK Colt Brawl Stars oynamayı bilmiyor. APK Colt. Kaybettik. Yıldız oyuncu Edgar olmuş. Bir kişi öldürerek bir de. Zaman çift hesaplaşmaya gireyim. Çift hesaplaşmayı çok seviyorum. Lil ve Lori ile. Hemen oyuncular bulunsun. Takmak geldi. Dynamike. Oo iyi, bir de elmas aşaman. Çok iyi, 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 çok iyi. Bir de Edgar daha iyi. Edgar daha iyi diyorum. Edgar'ı öldürüyorum. Yanlışlıkla. Şu şehit, şehit, şehit. Gel buraya şehit. Şehit, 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 şehit. Gel buraya şehit, şehit. Şehit, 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 şehit. Gel buraya, gel buraya. Şehit, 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 şehit. Gel buraya, gel buraya. Öleceğim. Öldüm. Ya Edgar da intikam aldı bizden. Eksi 3 kupa mı? Yok ha. O zaman en iyi modlardan birisi üçlü hesaplaşma. Ay. Hemen oyuncular bulundu.
Hadi be kor. Of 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 of. Kesin kazandık takımıma. Hem Mina geldi bir de gizemli. Maymun da bastı. Demek ki maymunu biliyor. Şey maymun palyanço. Bu gerçek Leon değil. Oo. Edgar yardımcı ol. Edgar. Abi. Allah, gel, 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 gel. Yeah, yeah. Nasıl oluyor göstereyim ben. Ya gitme Allah rızası için gitme. Vallahi Edgar da APK geldi. Hep bizim takıma APK geliyor. Aa. Gitme Rapid gene. İsminden de uğur yok Rapid gene. Rapid gene ne? Hani tamam geneyi anladık da Rapid ne? Aa. Ana bu Bronze Max ya, ben altın öldürürüm herhalde. 15 yüklü şey yok bu. Aa. Abo. Aa, çok kötü. Ama ikinci olmuşuz. İyiymiş. Yani pro. Oh, oh, 50 bin kupa ne? 50 bin kupa ne? 50 bin kupa ne? 50 bin kupa ne? Bir yılda 50 bin kupa olmuş adam. Bir kulübüne bakalım ya. Oo. O Satürn şöhreti adam. Gak gak. Galiba gak gakmış oyuncunun. Galiba Crow'dan bahsetmek istiyor baksana. Oh. He ben team buna yapmıştım. 75 kupaymış. Ama ooo, vallahi adama çok üzüldüm. Adam efsanevi birden o kaybederek savaş bronz olmuş. Vallahi yazık adama. Vallahi yazık, billahi yazık. Vallahi üzüldüm ha. İnşallah eğer siz de şey böyle fazla aşamaysanız ve bir sürü savaş kaybettiyseniz oyundan çıkın. Biraz rahatlayın, ondan sonra tekrar oynayın. Soygun gireyim. Merak ettim, soygun değil mi acaba?
O zaman başlıyor da. Ya abici bu Edgar ne ya? Ne ömür törpüsüymüş bu. Ömür törpüsü. Edgar. Gel buraya. Gel gel. Aa, ikinci vuruşuma öldü. Brock. Aa, vay vay vay. Vay vay vay. Brock. Vay vay vay. Edgar abim hoş geldin. Ölsem bir böyle. Hop silahları değişelim. Oo, ne yaptık? Abu. Ne hayır? Edgar mı? Abo Edgar ne hasar vermiş. O zaman öldürürüm. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Bence yıldız oyuncu olmam lazım. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ya kime şekil yapıyorsun sen? Kime? Kime şekil yapıyorsun sen? Ah, Edgar attı üstüme. Abicim nasıl kaybedebiliyoruz? Hop, hop, hop. Brock da hep benim ikinci vuruşumu ölüyor. Bence Lily ve Lawrie'de en iyi özellik iki kere patlaması. Vuruşunu. Hadi Lawrie saldır. Koru. Koru Lawrie. Pardon. De. Bu ne? Bu ne ya, bu ne? Delireceğim abicim. Bir savaş kazanmak istiyorum abicim. Bravo ki. Bravo K'yi çok seviyorum. Crow'la Bravo K'yi çok seviyorum be. Ya karşıya güzelini geldi. Güzel güzelim geldi ama Nita geldi. Nita çok kötü. Bu savaşı kazanacağız. İnanıyorum bak. Nita ver pas. Ver pas Nita. Nita pası ver. Hop hop hop. Hop. Oradan gol mü? Oradan gol olsaydı yok ha derdim.
O bir kalemizin yanında bir tane sektiren şey var. Sektiren gol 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 değil mi? Gol be gol. Hem de Guidorari attı. Guidorari. Guidorari. Ha yapıyor. Ya Guidor. Ya Jordi Kibe. Ne yapıyorsun Jordi? Jordi Pro. Ben de Kibe anladım. Hop. Gol. GS gol attı işte bu. Gol gol. Hop hop hop. Atalım şöyle. Hayır yemeyiz. Yemeyiz. Yeah. Ve gol. Gol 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 gol. Yıldız oyuncu olmuşum, işte bu, işte bu. Yes be. Sonunda yaşasın Türkiye. Yaşasın be. O destansı keşke gizemli olsaydı. Oh destansı keşke gizemli olsaydı. Oh destansı keşke gizemli olsaydı. Oh gizemli keşke efsane olsaydı. Oh destansı keşke gizemli olsaydı. Böyle bir idime bakayım ya. Tavuk adam. Mortis. Mortis. Ring karafu. Mortis. Ring karafu. Arka plan bence Mortis için siyah uygun. Çünkü o bir vampir. Vampirler neyi sever? Güneşi sevmez. Bu kesinlikle olmaz. Çünkü açık hava bu karanlık hava. Yani Mortis için en yakışanı. Arkadaş olarak eklemek için tara. Neyi tarıyorum? Aa, şimdi anladım. Arkadaşlar tara diyor ya. Acaba bunu pompalı, acaba bu karakter tarayı mı pompalı tüfekle tarayalım? Şimdi anladım galiba. Galiba bu karakter tarayı minigunla tarayacağız. Vallahi tarayı inşallah kısmaz. Zaten bir şey yapamaz çünkü kart fırlatıyor.
Yani kart hiçbir şey yapamaz herhalde. Uf, çöl fırtınası. Bak bunda bir şey yapabilir çünkü Crow'un bıçakları var elinde. İnşallah normal böyle Tara, talih düşmanı Tara veya Star olarak gelir. Veya bunlar. Görüşler altı Tara. Yoksa işimiz bitti. Oo, bence bununla da gelmesin çünkü kartlar uçuşuyor. Bir de gözüne bak, teknolojik göz. Patlak göz. Patlak göz. Mortisium. Bence çok iyi efsane savaşlarım. Spike, Crow, Leon, Amber, Kenji, yani gizemli karakterlerim kötü. Hu, Jeffrey. Allah, yanlışlıkla şey aldım. Fengir, Fengir, Fengir. Fengir gibi Fengir diyecek onları. Bravo ki kazanmıştık. Başka ne kaldı? Tövbe. Elmas kapmaca. Elmas kapmaca temizlik 5'e 5. Savaş arenasıyla bunları oynayacağım. Şeyler kaldı. Elmas kapmaca, temizlik 5'e 5, ödül avı ve basket savaşı. O zaman elmas kapmacaya giriyorum. Belki de oynamam, bilmiyorum. O zaman başlasın. Oo, harita çok karanlık. Tam Mortis'lik ha. Abo. Kit. Kitibi. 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 Gromki. Gromki. Gromki'nin bombaları tehlikeli olabilir ve Kitiki üstüme atladı. Hayır Sukiki. Öldürürsün Kitiki'ni. Gromki Minaki'yi öldürdü. Bibiki var orada. Sukiki geldi. Öldü. Kitiki de öldü. Gromki baskın yaptı. Minaki saldırıyor. Ölmüyor. Helal olsun Minaki'ye. Kitki orada. Kitki ultisini kullanmaz inşallah. Kullanmadı Kitki. Orada Bibiki ile mavi takım geri sayım, geri atlayın. Allah, Allahümme, Allah, ah, Allah.
Abo, kırmızı takım geri sayım. Ulan Brawler. Gıcık Brawler. Brawler. 9, 8. Allah Allah. Hayır, öldürmüştük. İşimiz bitti, işimiz bitti. Biz yandık, şimdi yandık yedik. Dı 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 dın dırık. Oyunu bıraktım ben şu an, rastgele tuşlara basıyorum. He, şöyle maymun basalım kaybettiğimiz için. Neden? Aa, birisi bana tebrikler atmış. O zaman geldik. Basket savaşı. Temizlik 5'e 5 oynamayacağım, çok uzun sürüyor. Çünkü 5 kişi var. Basket savaşı. Kazanmalıyız arkadaşlar. Eğer kazanmazsak Türkiye mahvolur. Bu basket savaşını kazanmalıyız. Şampiyonlar Ligi. En önemli. En önemlisi bu. En önemli basket maçı Türkiye'nin. Türkiye vs Amerika. Hadi güveniyorum size. Paslaşıyor karşı takım. Atamadılar. Keriz gibi. Kerizle. Ye, atamadılar, atamadılar. Attılar. Shadow. Gölge demek istiyor galiba. Altik. Biz de paslaşarak oynayacağız. Güveniyor. Hadi be Mortis. Adamsın la. Topu al, topi. Top. Ya ultim de boşa gitti. Oh, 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 hayır, hayır. Türkiye Amerika'ya karşı kaybedemez. Yeah, yeah. Ama bu nasıl bir şey? Maç bitti 6-0. Neden? Geldi öbür. Bunu kazanmalıyız arkadaşlar. Kazanmalıyız. Eğer kazanamazsak bizim için bir kalp kırıklığı. Ama yeneceğiz. Çünkü karşıya Elle geldi. Ve bize Piper geldi. Piper. Aa, karşıda da Piper varmış. Piper.
Maymun basalım hemen. Hop hop, ellerini kaldırıyor, sonra kafasını tutuyor, deliriyor. Piper yapma Piper. Piper. Aa, birisi bana kalkan bastı. Uf. İsproni bombo. Bip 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 bini. Hayır, ölme gitme Lawrie. Piper ne yapıyor Piper? Bu Piper ne yapıyor Piper? Bu Piper ne yapıyor Piper? Hop hop. Allah. <laughs> Aha. Daha bana vuruyor mu? Oh, arkadaşlar neredeyse ölmüyordum. Vallahi çok pro oynadım orada. Oh belli ölmedi ya. Oh, ama kazandık. Mis gibi. İtalyanlar gibi. İtalyano. En çok hasar ben olmuşum be. İşte. İşte. Videomuz bitti. Evet arkadaşlar. Bugün Lil ve Lawrie Pro'su oldum. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Video burada sonlandırırdı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.